Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Aslan ve Fare'yi anlatacağım. Bir gün bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane fare varmış. Küçücük. Sonra bir de kocaman aslan varmış. O aslan ve fare, bir gün fare aslanı görmüş. Sonra aslan sırtında oynamış, oynamış, zıplamış, zıplamış, zıplamış. İyice zıpladıktan sonra, kaydıktan sonra, kuyruğundan sonra bir tane sonra aslan bir görüntüyle uyanmış ve sonra fareyi pençesiyle yakalamış. Ve sonra ve sonra aslan fare tam kaçacakken aslan yakalamış. Sonra aslan demiş ki gel buraya, neden gidiyorsun? Seni bir güzel mideye indireceğim demiş. Almış pençesiyle yakalamış. Fareyi tam yiyecekken fare demiş ki lütfen aslan beni yeme. Sonra belki iyiliğinizi unutmayın, ben de size yardım ederim demiş bir gün demiş. Sonra şey demiş. Teşekkürler demiş aslan demiş. Gitmiş kaçmış fare. Sonra bir gün aslan gezintiye çıkmış. Aslan yürürken ipe takıldığını fark edince avı yani tuzağa yakalanmış. Sonra fare demiş ki aslan tehlikede demiş, kükremiş ya. Onu kurtarmalıyım demiş, keskin dişleriyle aa diye böyle böyle şey yapmış, kesmiş ipleri. Sonra demiş ki hadi gidelim onları cezalandıralım demiş. Sonra avcılar bir korkmuş bir kaçmış oradan. Sonra aslan ve fare hep mutlu yaşamışlar. Bu masal da burada bitmiş. Bay bay arkadaşlar, öptüm.